Buyur kızım, sen kime baktın böyle? Hı?
İyi akşamlar teyzeciğim. Ben Samim'in kurstan arkadaşıyım da yarınki sınavla ilgili notları alacaktım.
Aa, o sarı kız sensin demek canım benim. Neydi senin adın yavrum, Kıtır mıydı?
Itır efendim.
Ay canım, Allah bağışlasın yavrum benim. Püh! Gözlerin senin mi? Gözlerin mi?
Nasıl yani?
Ay lens falan kullanıyor musun yani çocuğum? Hani o bakımdan sorduydum.
Yo, kullanmıyorum. Biraz astigmat var sadece.
Ay böyle kapı arasında olmaz. Hadi içeri gir çocuğum. Hadi yavrum.
Ama ben hemen gidecektim.
Aa, olmaz, bir tanışalım, sohbet edelim değil mi?
Ama ben gelmesem.
Hadi yavrum hadi.
Önümü gör, bir çayımı iç hiç olmazsa değil mi?
Hadi.
Geç yavrum içeriye. Çekinecek bir şey yok yavrucuğum değil mi? Ha? E ben senin annen sayılırım artık Kıtırcığım.
Gerçekten çaya gerek yoktu. Zahmet olacak size.
Ay olur mu kızım, ne zahmeti olacak bize. Geç otur şuraya yavrucuğum benim. 2 dakikada şimdi çay demler geliriz. Hadi yürü Gonca Gül mutfağa.
Pek de terbiyeli Safiye.
Itır. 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 İnan hiç pişman olmayacaksın Itır.
Maşallah Samim maşallah.
Ya maşallah de Gonca Gül. <laughs> Gonca Gül! Ya senin ne işin var burada? Burası bizim ev değil mi? Hı? Ya senin ocakta yemeğin falan yok mu? Yoksa niye yok? Git yap.
Evet, çaylar da hazır.
Oh! Anne!
Ne? Ne bakıyorsun salak?
Ne oluyor ya, ne bu gürültü?
Otur çocuğum, otur.
Aa, Itır hoş geldin. Ne haber abi?
Sıdıka! Oha yani! Sen de mi evdesin? Ya bu dünya kadınları bizim evde mi birleşiyor? Nedir ha?